Trump'ın gümrük vergisi açıklamaları ve Fed'in faiz politikalarının piyasaları dalgalandırdığını belirten Memiş, yatırımcılara geri çekilmeleri fırsata çevirme tavsiyesinde bulundu. İslam Memiş'e göre ons altın şu an üç bin üç yüz kırk altı dolar seviyesinde seyrediyor. Gram altın ise serbest piyasada dört bin dört yüz beş Türk lirası civarında işlem görüyor. Memiş, Nisan ayından bu yana üç bin beş yüz dolar seviyesinin aşılamadığını belirterek, yıl sonuna kadar bu seviyenin kritik tavan olacağını vurguladı. Kısa vadede üç bin dört yüz kırk dolar direnç, üç bin üç yüz beş dolar destek seviyelerinin takip edileceğini söyledi. Ayrıca jeopolitik gerilimlerin artması durumunda üç bin beş yüz dolarlık hedefin yeniden gündeme gelebileceğini aktardı. Memiş, iki bin yirmi altı yılında Fed'in en az beş faiz indirimi yapabileceğini öngörüyor ve bunun altını pozitif yönde destekleyeceğini belirtiyor. Bu süreçte ons altın için dört bin dolar ve üzeri seviyelerin mümkün olabileceğini ifade eden uzman, olası geri çekilmelerin yatırımcı için alım fırsatı olduğunu vurguladı. Gümüş fiyatlarındaki yükselişin on dört yılın zirvesine ulaştığını söyleyen Memiş, altına gümüş rasyosunun Nisan'daki yüz altı seviyesinden seksen sekize gerilediğini belirtti. Bu sayede altından gümüşe geçen yatırımcıların avantajlı duruma geçtiğini ifade eden Memiş, gümüşün yıllık getiride yüzde elli bir altını geçtiğini aktardı. Rasyonun seksen seviyesine inmesi halinde gümüşün altına kıyasla daha yüksek getiri sağlayabileceğini belirten Memiş, yılın son çeyreğinde rekabetin süreceğini söyledi. Özellikle Bitcoin'in gece saatlerinde rekor tazeleyerek yüz yirmi dört bin doların üzerine çıkması ve hemen ardından gelen geri çekilme, yatırımcıların en çok merak ettiği konulardan biri oldu. Memiş, bu yeni zirvenin ardından Bitcoin'e yeni giriş yapmak için uygun bir zaman olmadığını belirtti. Yatırımcılara yüz yirmi bin dolar seviyesinin üzerinde alım yapmaktan kaçınmaları ve kar satışlarını beklemeleri yönünde uyarılarda bulundu. Kısa vadede yüz on bin ve yüz beş bin dolara doğru bir geri çekilme beklentisinin devam ettiğini, ancak yıl sonu için yüz kırk bin dolar hedeflerinde bir değişiklik olmadığını vurguladı. Piyasalar için asıl belirleyici gelişmenin yarın gerçekleşecek olan Donald Trump ve Vladimir Putin görüşmesi olduğunu belirten Memiş, bu görüşmeden çıkacak sonuçlara göre piyasaların ya yükseleceğini ya da düşeceğini ifade etti. Eğer görüşmeden barış yönünde bir açıklama gelirse, Bitcoin'de yüz yirmi yedi bin dolarlık direncin aşılıp yüz otuz bin dolara doğru hızlı bir yükseliş görülebilir. Bu durumda altın ve gümüş fiyatlarında ise sert bir düşüş yaşanması muhtemel. Tam tersi bir senaryoda, yani savaşın devamı yönünde bir açıklama gelmesi halinde ise Bitcoin'in yüz on sıfır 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 yüz beş sıfır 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 dolar destek seviyelerine gerileyeceğini, altın ve gümüş fiyatlarının ise hızla yükseleceğini öngördü. Bu i elli ellilik belirsizlik nedeniyle Memiş, yatırımcıların pozisyonlarını i elli elli oranında dengelemeleri ve riski dağıtmaları gerektiğini vurguladı. Değerli metaller piyasasına da değinen Memiş, ons altının üç bin üç yüz altmış sekiz dolar seviyesi üzerindeki kapanışların kritik olduğunu, bu seviyenin altındaki kapanışların üç bin üç yüz beş dolara doğru bir geri çekilme sinyali vereceğini söyledi. Ons gümüş için ise otuz altı nokta elli dolar destek ve kırk iki dolar direnç seviyelerini işaret etti.
Genel olarak bütün değerli metallerde yükseliş öngörüsünün devam ettiğini belirten Memiş, olası geri çekilmelerin uzun vadeli yatırımcılar için bir alım fırsatı olarak görülmesi gerektiğini belirtti. Kripto para piyasasında ise Ethereum'un Bitcoin'den daha riskli olduğunu ifade eden Memiş, altcoin'ler için Eylül ayından sonra bir rally beklentisini yineledi. Bu rallide öne çıkmasını beklediği sektörlerin başında ise su, savunma sanayi, bilişim ve yapay zeka projelerinin geldiğini belirtti. Petrol fiyatları için yıl sonu seksen dolar beklentisini koruduğunu söyleyen Memiş, jeopolitik gerilimlerin fiyatları aniden yükseltebileceği uyarısında bulundu. Su hisselerine yönelik daha önce yaptığı açıklamanın ardından hisselerde yüzde yüzlük bir artış yaşandığını hatırlatan Memiş, dünyada yaklaşan su krizine ve su savaşlarına dikkat çekti. Doların Türk lirası karşısında düşüş öngörüsünün olmadığını ve yıl sonu beklentisinin kırk beş Türk lirası olduğunu ifade etti. Euro dolar paritesinde ise bir nokta bin altı yüz seksen seviyesinin takip edilmesi gerektiğini belirtti. Enflasyon rakamlarına da değinen Memiş, açıklanan düşüşlerin halkın alım gücüne yansımadığını ve reel hayatta bir karşılığı olmadığını söyledi. Yatırımcılara tüm bu belirsizlikler karşısında riskleri dağıtma ve aceleci kararlar almaktan kaçınma tavsiyesinde bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, altının yaz aylarında üç bin üç yüz üç bin dört yüz dolar ons aralığında yatay seyrettiğini, Ağustos ortasından itibaren yeniden yukarı yönlü hareket etmesinin olası olduğunu belirtti. Yaz döneminde yatırımcıların tatilde olması ve fon yöneticilerinin sınırlı işlem yapmasının altın piyasasını sakin tuttuğunu ifade eden Yıldırım Türk, Eylül ve Ekim aylarında yatırımcılar portföylerini gözden geçirerek altına yeniden yer verecek dedi. Amerika Birleşik Devletleri bankaların yıl sonuna kadar altının ons fiyatının dört bin dolara kadar çıkacağı beklentilerine Yıldırım Türk, altının Ekim sonuna kadar üç bin altı yüz elli üç bin yedi yüz elli dolar bandında olabileceğini, dört bin dolar seviyesinin ise ancak yılbaşından sonraki süreçte gerçekleşebileceğini söyledi. Hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem Türkiye'de yıl sonuna kadar faiz indirimi beklendiğini belirten Yıldırım Türk, bu adımların yatırımcı davranışlarını değiştireceğini, düşük faiz oranın altının cazibesini artıracağını ve yatırımcıların güvenli liman olarak altına yönelmesiyle altında yükseliş olacağını belirtti. N T V'de yer alan habere göre Yıldırım Türk, fiziki altının bazı noktalarda daha avantajlı olduğunu belirterek, alım-satım farklarının bankalarda yüksek olduğunu vurguladı. Bankalarda bir gram altında fark yüz Türk lirası civarında, fiziki altınlarda ise on beş Türk lirası. Bu nedenle fiziki altın yatırımcı için daha avantajlı dedi. Yıldırım Türk, altın ve diğer değerli metallerin yıl sonuna kadar yükselişini sürdürebileceğini ifade etti. Yıldırım Türk altının sene sonuna kadar yükselişi devam edecek. Eylül ayında faiz indirimiyle desteklenecek, ons altın üç bin beş yüz dolar bandını aşabilir. iki bin yirmi altıda da altın yükseliş trendini koruyacak. Gümüş ve platin gibi diğer değerli metaller içinse endüstriyel kullanımın etkisi belirleyici olacak dedi. Gram altın fiyatı yılbaşında iki bin dokuz yüz seksen dört lira seviyelerindeydi. Günümüzde gram altın dört bin dört yüz liradan satılıyor.
Böylece gram altın sekiz ayda yüzde kırk yedi nokta beş civarında kazanç sağlamış durumda. Küresel piyasalardaki belirsizlikler ve jeopolitik gerilimler nedeniyle yatırımcıların güvenli limanı olmaya devam eden altın yeni rekorlara hazırlanıyor. Piyasaların yakından takip ettiği uzman isim Mehmet Ali Yıldırım Türk, N T V'ye yaptığı açıklamalarda hem yıl sonu beklentilerini paylaştı, hem de yatırımcının kırını artıracak ve onu dolandırıcılardan koruyacak önemli tüyolar verdi. Yıldırım Türk'ün en dikkat çeken uyarısı, altın alım yöntemleriyle ilgili oldu. Birçok yatırımcının farkında olmadığı makas aralığına dikkat çeken uzman isim, fiziki altının banka hesabından çok daha karlı olduğunu rakamlarla açıkladı. Banka altın hesabında alım ile satım arasındaki fark, makas, yüz T L'ye kadar çıkabiliyor. Fiziki altında, kuyumcuda bu fark yaklaşık on beş Türk Lirası civarında. Yıldırım Türk, bu da gram başına yaklaşık seksen beş T L'lik bir avantaj demek. Bu yüzden fiziki altın yatırımcı için çok daha cazip, diyerek yatırımcıları doğru alım yapmaları konusunda uyardı. Yaz aylarını üç üç yüz üç dört yüz dolar bandında sakin geçiren ons altının, Ağustos ortasından sonra yeniden yükselişe geçeceğini belirten Yıldırım Türk, yıl sonu beklentilerini paylaştı. Trump'ın politikaları, A B D-Çin gerilimi ve beklenen faiz indirimlerinin altını destekleyeceğini belirten Yıldırım Türk, Ekim sonuna kadar ons altının üç altı yüz elli üç yedi yüz elli dolar aralığını görebileceğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'li büyük bankaların dört bin dolarlık yıl sonu hedefini ise biraz iddialı bulduğunu ve bu seviyenin yeni yılda daha olası olduğunu belirtti. Yıldırım Türk'ten bir diğer hayati uyarı da son dönemde popülerleşen kuyumcuya altın emanet etme yöntemiyle ilgili geldi. Bu sistemin tamamen kayıt dışı olduğunun altını çizen uzman isim, bunun büyük bir dolandırıcılık riski taşıdığını vurguladı. Yıldırım Türk, altınların en güvenli şekilde ya evdeki kasalarda ya da bankalardaki kiralık kasalarda muhafaza edilmesi gerektiğini söyledi. Altının neden bu kadar popüler olduğunu ise rakamlar ortaya koyuyor. Yılbaşına iki bin dokuz yüz seksen dört T L'den başlayan gram altın, bugünlerde dört bin dört yüz Türk Lirası civarında işlem görüyor. Bu da yatırımcısına sadece sekiz ayda yaklaşık i kırk yedi beş oranında bir getiri sağladığı anlamına geliyor.